Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir, sağlık ve sıhhattesinizdir. Yine bir dolar TL, gram altın, ons altın ve borsa değerlendirmesiyle beraberiz. Bugün Amerika Birleşik Devletleri tarafında enflasyon verisi geldi. Bunu inceleyeceğiz arkadaşlar. Merkez Bankası Başkanımız Sayın Gaye Erkan bugün Amerika Birleşik Devletleri'nde yatırımcıyla, daha doğrusu yatırımcılarla toplantısı vardı ve hala devam ediyor olabilir. Oradan henüz bir haber yok. Bu konuyu da inceleyeceğiz. Borsaya etkileri neler olabilir ona bakacağız. Altın yatırımcısını tedirgin eden bir gündü. Tedirgin olmaya gerek var mı? Buna da bakacağız arkadaşlar. Fakat daha öncesinde kanalıma destek olmak adına videomu beğenir, abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Yorum ve beğenilerinizle de desteklerinizi esirgemeyin. Bugüne kadar vermiş olduğunuz desteklerden dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen enflasyon verisiyle başlayalım. Çünkü bugünün en önemli gündem maddesi buydu. Beklenenlerin üzerinde geldi enflasyon verileri. Manşet enflasyon yıllık %3.2 bekleniyordu. Yıllık 3.4 oldu. Çekirdek tarafta %3.8 bekleniyordu. %3.9 geldi. Ve bunun sonucunda tabii ki doğal olarak ons altın tarafında, ons gümüş tarafında, işte Amerikan tahvilleri tarafında düşüşler gördük. Dolar endeksi bir miktar yükseldi. 10 yıllıklarda da sanki çok fazla bir değişiklik olmadı gibi 4.03 seviyesinde, %4.03 seviyesinde düşüşler oldu derken korkulacak bir şey oldu mu? Hayır, olmadı. Şimdi isterseniz bunu ben size çok güzel bir örnekle açıklamak istiyorum. Bakın şimdi bu enflasyon verileri yüksek geldiğinde biz neden korkuyorduk? Altın yatırımcısı, kıymetli madenler yatırımcısı ya da işte borsa yatırımcısı olarak neden korkuyorduk arkadaşlar? İşte FED faizi acaba Mart ayında düşürmez mi? Çünkü bizim beklentimiz neydi? FED faizleri düşürmesi için piyasada gerekli ortam oluşsun. Bu da faizlerin daha uzun süre yüksek kalacağını gösterecek bir veriydi. Peki öyle oldu mu? Hayır, öyle olmadı. Bakın neden. Şimdi arkadaşlar Fed Watch Tool var. Buradan ben her zaman takip ediyorum. Acaba beklenti ne yönde? Faiz indirimlerini hangi ay olabilecek diye piyasalar fiyatlıyor. Bakın işte Fed Watch'tan bakıyorum. Mart ayında Fed'in faiz indirimi beklentisi %65.2. Arkadaşlar bu dün 62 civarındaydı yanlış hatırlamıyorsam ve bugün yükseldi. Yani bu verileri piyasa Fed faiz indirimi yapmayacak Mart'ta diye fiyatlamadı. Bu benim için önemli bir gösterge. Bakın diğer taraftan bakıyorum Amerikan borsalarına. Nasdaq %0.34 düşmüş. Zaten genelde bu tür düşüşler oluyor. S&P %0.45 düşmüş.
Şu an için söylüyorum, saat 21.45. Dow Jones %0.26 düşmüş. Bakın bunu piyasa fiyatlamıyor. Yani piyasa Fed'in faiz indirimlerini Mart ayında yapacağını fiyatlıyor arkadaşlar. Bu gayet açık ve net. Bakalım diğer taraftan ons altın ve ons gümüş cephesinde düşüşler nasıl oldu? Bakın ons altın şu anda 2015 dolar seviyesinde, yani 2010'un altına inmedi ve bu da çok büyük bir düşüş algılanmadığını gösteriyor piyasa tarafında. %0.42 düşmüş. Ons gümüş tarafına bakıyorum. Ons gümüş %1.55 düşmüş. 22.54 dolar seviyesinde. Peki gümüş niye böyle düşüyor diyecek olursanız ben her zaman söylüyorum. Yükselişlerde, yükseliş trendi başladığında ons gümüş oransal olarak, yüzde olarak altından daha hızlı yükselir. Düşüşlerde de tam tersi olur. Ons altından daha fazla düşer yüzdesel olarak. Ve bunların da gösterdiğine bakacak olursak bu veriler ışığında belki bir dinlenme süresi, belki bir kimileri dinlenme süresi diyecek, kimileri işte alım fırsatı diyecek. Ama şunu şöyle bilmek gerekiyor ki bu veri, yani ilk geldiğinde ben de çok korktum. Hatta arkadaşlarla konuşuyorduk. Aman yandık, bittik, ons altın yerlere düşecek, ons gümüşte de sıkıntı olacak, işte Amerikan borsaları dağılacak falan derken böyle korktuğumuz bir şey olmadı. Yarın pazartesi günü, pazartesi tatil Amerika Birleşik Devletleri'nde, salı günü, çarşamba günü toparlanmalar olacaktır. Yine yarın bir miktar derinleşme olursa düşüşlerde ben beklemiyorum ama bunun nedeni de işte 3 günlük tatil var Amerika Birleşik Devletleri tarafında. Cumartesi, pazar, pazartesi işte ben piyasalarda risk almayayım diyen kar realizasyonlarını yapıp kenara çekilebilir 3 günlüğüne. Bu yüzden bu da sizi çok fazla tedirgin etmesin. Özellikle ben size şunu da söyleyeyim. Kapalı çarşıda bugün 2040 TL'ye gram altınınızı satabiliyordunuz. Bu da size bir gösterge olsun. Her ne kadar gram altında bir düşüş gördüysek ki o da sınırlı kaldı zaten. 1942 TL %0.34, pardon %0.37 bir düşüş var şu an itibariyle. O da çok anlamlı bir düşüş değil ve bunun telafisi bugün, yarın, pazartesi günü olacaktır. Altın yükseliş yönünde devam edecektir. Bir tedirginlik olmasın. Herhangi bir sıkıntı yapacak durum söz konusu değil. Bakın bir de isterseniz haberler tarafına bakalım. Şimdi Fed elinden geleni yapacak tabii ki. Piyasayı baskılamak için ons altının, ons gümüşün çok fazla yükselmesini engellemek için zaten hemen bir haber düştü Bloomberg'e. Cleveland Fed Başkanı Loretta Mester enflasyon verisi sonrası Mart ayında faiz indiriminin erken olacağını savunmuş ve bu beklentiye piyasaların girmesinin doğru olmayacağını erken bulduğunu söylemiş. Bakın hemen başladılar baskı yapmaya. Fakat piyasa gelen enflasyon verisini böyle fiyatlıyorsa bu Fed tarafından gelen açıklamaları da çok fazla fiyatlamayacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Yine bakın, Amerika Birleşik Devletleri tarafında işsizlik maaşı başvuruları 3 ayın en düşük seviyesindeymiş. Yani işsizlik yok, iş gücünde bir soğuma yok. Buna rağmen düşüşleri az önce konuştuk. Artık piyasa bu verileri fiyatlamıyor. Altın, gümüş tarafında çok fazla detaylandırmaya şu an için gerek yok arkadaşlar. En geç piyasaların eski haline gelmesini ve kaldığı yerden devam etmesini yarın ve pazartesi günü ben bekliyorum. Biz isterseniz bugün borsada neler oldu ona bakalım. Videomun başında söylemiştim. Sayın Gaye Erkan Amerika Birleşik Devletleri'nde yatırımcılarla toplantısı vardı bugün. Dediğim gibi belki de halen devam ediyordur. Oradan bir haber gelmedi. Piyasa bu beklenti içerisindeydi bugün ve BIST 100 yine 7860 direncinin üzerinde kapadı. 7895 puandan %0.28 yükselişle kapadı. Tüm sektörlerden düşüşler de vardı, yükselen hisseler de vardı. Bankacılık tarafı yine pozitif ayrıştı ve yatay bir seyir vardı. Bunun nedeni de işte Amerika'dan gelecek haber. Merkez Bankası Başkanımız Gaye Erkan tarafından gelecek haber. Diğeri de yarın Moody's'in, gerçi piyasalar kapandıktan sonra bir açıklama gelecek ama Moody's'in görünümünü, Türkiye'nin kredi not görünümünü pozitife çevirebilme ihtimali ve aynı zamanda da kredi notunu yükseltme ihtimali. Piyasa bunları şu anda fiyatlamıyor. Zaten yatay bir seyir var ve yarın da eğer Amerika Birleşik Devletleri'nden Gaye Erkan tarafından bir haber gelmezse yine bu yatay seyrin devamını görebiliriz. Ya da piyasada Moody's'in kredi not görünümünü veya kredi notunu arttıracağı beklentisinde olanlar alım yönünde hareket edip borsayı yukarıya taşıyabilirler. Ya da tam tersini bekleyenler, bu beklentide olanlar da kar realizasyonu veya satış yönünde hareket ederek ya bekle gör yapayım, ona göre ben pozisyonumu önümüzdeki hafta alırım diyenler olabilir. Fakat burada en kritik nokta hisse senedi pozisyonu olup da yine aynı hisse senetleri pozisyonuyla akşam Moody's'in, yani kapanıştan sonra, piyasanın kapanışından sonra Moody's'in kararını bekleyenler bir risk almış olabilirler veya olumlu olduğu takdirde de gerçekten pazartesi günü ciddi getiriler elde edebilirler. Bakın şimdi eğer ki Moody's not görünümünü pozitife çevirirse ya da artış yaparsa işte pazartesi günü rally görebiliriz. Eğer not artışı gelirse zaten çok daha hızlı artış olur ve artık bu ivmeyle borsa hızla artık bir rally'e başladı diyebiliriz. Peki tam tersi durumda diyelim sadece not görünümünü pozitife çevirdi, o zaman yükselişler sınırlı kalır. Ama ya not görünümünü de arttırmazsa, puanı da arttırmazsa ve derse ki ben biraz daha beklemem gerekiyor. Çünkü bir öncesinde öyle yapmamış mıydı? Yaptı. Yine aynısını söylerse eğer ciddi düşüşler görebiliriz. Bu çok uzun sürer mi, sürmez mi? Onu o zaman bakmak lazım ama gerçekten pazartesi günü ciddi düşüşler görme ihtimalimiz oldukça yüksek. Bakın bu birkaç gündür süren yükselişlerin özellikle kritik noktaları geçmiş olması endeksin hep bu beklenti yüzünden. Yani çok önemli bir karar arifesindeyiz. Yani gerçi orta ve uzun vadeli yatırımcı için bir sıkıntı yok. Ben zaten orta vadeli, uzun vadeli yatırımcıyım. Ben seçimden sonra da birkaç ay daha beklerim. Kar realizasyonu yapmam, attım, unuttum diyenler için bir sıkıntı yok. Ama işte daha kısa vadeli al sat yapanlar için burası hem bir risk noktası hem de bir şans olabilir. Kısa vadeli yatırımcılar için söylüyorum. Uzun vadeli yatırımcılar için zaten söylediklerimi, düşüncelerimi biliyorsunuz. Evet arkadaşlar, bugün çok fazla detaya girmeden günün özetini yapmak istedim ve aynı zamanda yarınki beklentilerim neler, bunları sizinle paylaştım. Muhtemelen bu söylediklerim dışında çok fazla bir şey olmayacaktır. Artık borsada hem Moody's tarafından hem de Sayın Gaye Erkan tarafından haber akışlarına diyoruz ya, artık bir klasik bir tabir oldu. Haber akışlarına bağlı olarak beklentimiz devam ediyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer faydalı bulduysanız videomu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.